Irak'ın Zaho bölgesinde PKK terör örgütü tarafından sivillere yönelik yapılan saldırı sonrası Türkiye'ye karşı başlatılan sistematik saldırıyla birlikte Irak ordusundan üst düzey yetkililer Türkiye sınırına geldi. Askeri yetkili ve beraberindeki askerler, Türkiye sınırında incelemelerde bulunurken, Irak yönetimi PKK tarafından yapılan saldırı sonrası Türkiye'ye karşı düşmanca tavır takınmaya devam ediyor. Irak Ordusu Genelkurmay Başkanı, Türkiye'nin Irak topraklarına devam eden operasyonlarını önlemek için Irak ordusunun Türkiye sınırına gönderilmesini istedi. Bölgede Türkiye düşmanlığını körükleyen İran tarafı da Irak'a destek açıklamaları yapmaya devam ediyor. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kanani, Irak'ı teröristleri kovma ve bu ülkenin toprak bütünlüğünü koruma çabasında destekliyoruz. Irak'ın güvenliğini bizim güvenliğimiz olarak görüyoruz. Özellikle Irak'taki ve Kürdistan'daki kardeşlerimizle olan ilişkilerimiz her zaman yakın olmuştur. Irak Kürdistan'da yaşananlar için derinden üzgünüz, durum orada çok karmaşıktır dedi. İran'ın bölgede desteklediği Şii gruplarla terör saldırıları gerçekleştirerek, Türk üslerine de saldırılar düzenliyor. Irak yönetimi de PKK terör örgütüne destek verirken, sınırlarına girmelerine ve Türkiye'ye saldırılarına da göz yumuyor. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait insansız hava aracı Rakka'nın kuzeyindeki Ayn İsa bölgesinde PKK-YPG terör örgütüne ait bir aracı vurdu. Araçta bulunan iki kişinin yaralandığı kaydedildi. Bu saldırıdan 12 saat sonra bir saldırı daha gerçekleştirilirken, Türk insansız hava araçları SDG terör örgütünün bulunduğu mevzileri vurdu. Türk ordusuna ait insansız hava aracı Rakka'nın kuzeyindeki Tel Abyad kırsalında bulunan bir köyde SDG terör örgütüne ait askeri aracını vurduğu, bir SDG terör örgütü komutanının öldürüldüğü kaydedildi. Haseke'nin kırsalında Suriye-Türkiye sınırında Derebesiye bölgesinde çok sayıda Rus ordusuna ait helikopterler uçuş gerçekleştirdi. Türk ordusunun PKK-YPG terör örgütüne ait hedefleri vurmasının ardından Rus ordusuna ait helikopterlerin bölgede uçuş gerçekleştirmesi, PKK terör örgütüne saldırıları durdurmak için uçtuğu kaydedildi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Rusya Ulusal Muhafızlarından Rus basınına yapılan açıklamaya göre, insansız hava araçları ile Harkov bölgesinde bir ayda 400'den fazla aşırı milliyetçi ve 50 kadar askeri teçhizatın imha edildiği iddia edildi. Rusya'nın Bryansk bölgesinin valisi Bogomaz ise, Ukrayna ordusuna ait bir insansız hava aracı tarafından Seviske bir patlayıcı düzenek bırakıldığı belirtildi. Saldırı sonucunda 4 kişinin yaralandığı belirtildi.
Diğer yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Stratejik İletişim Departmanı, işgal altındaki Donetsk'in Budyonivski bölgesindeki bir petrol deposunun vurulduğunu belirtti. Depoda yangının devam ettiği kaydedildi. Ukrayna'nın insansız hava aracı ile saldırısından kısa süre önce Rus medyası ise Rus ordusunun Ukrayna'nın tüm insansız hava araçlarını vurarak imha ettiğini iddia etmişti. Rus Avia Pro gazetesinde yer alan, Ukrayna'nın artık saldırı uçağı yok başlıklı haberde, Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı transferi de dahil olmak üzere Ukrayna ordusunun tüm saldırı dronlarının devre dışı bırakıldığı ve tamamen imha edildiği belirtildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin artık insansız hava araçları kullanarak saldırı gerçekleştiremeyeceği belirtilen haberde, Rus ordusunun açıklamasından da anlaşılacağı gibi, Ukrayna tarafının saldırı dronları kullandığına çok uzun süredir rastlanmıyor ve şu anda kullanılan dronlar keşif amaçlı olsa da kısa sürede imha ediliyor denildi. Haberde açıklamasına yer verilen bir Rus askeri, operasyonun bu aşamasında Leleka, Fury gibi keşif insansız hava araçları üzerinde çalışıyoruz. Küçük boyutlarına rağmen onları da yok ediyoruz. Düşman esas olarak keşif uçakları kullanıyor dedi. Ukrayna kaynakları ise Ukrayna ordusuna yeni Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı teslimatının yapıldığını belirtti. Teslimatların Türkiye tarafından mı yoksa başka ülkeler tarafından başlatılan yardım kampanyaları kapsamında mı verildiği belirtilmedi. Diğer yandan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Rusya Devlet Başkanı Putin'in, Baykar'a ait silahlı insansız hava araçlarının üretimiyle ilgili ortak çalışma yapmak istediklerini ifade ettiğini söyledi. Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de Baykar'a ait bir fabrikayı kendi ülkesinde kurmak için teklif yaptığını belirtti. Öte yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Herson'a giden köprülere yönelik saldırılarından sonra Rusya Duba köprülerinin inşaatına başladı. Rus medyasında yer alan haberde, Ukrayna ordusunun Herson'a karşı saldırı başlatma tehditleri ve ardından şehir ile Rus ordusu, Donetsk ve Luhansk milisleri tarafından kontrol edilen alanlar arasındaki iletişimi sağlayan köprülere yapılan saldırılar nedeniyle bölgede Duba köprüleri kurulmaya başlandığı belirtildi. İlk olarak Dnieper bölgesinde bir Duba köprüsünün kurulduğu ancak Duba köprünün de vurulduğu, daha sonra Daryevka yerleşim bölgesinde Ingulets Nehri üzerinde bir Duba köprüsünün yapımının başladığı kaydedilen haberde, Ukrayna ordusunun kurulan Duba köprülerini de imha etme tehlikesinin olduğu kaydedildi. Diğer yandan Rusya Güvenlik Konseyi Bilim Kurulu toplantısının ardından yapılan yazılı açıklamada, ulusal güvenlik çıkarları ve NATO'nun Madrid Liderler Zirvesi'nden çıkan sonuçlar dikkate alınarak Rusya'nın batılı ülkelere yönelik stratejisinin istişare edildiği bildirildi. Açıklamaya göre Bilim Kurulu uzmanları, NATO'nun Rusya'ya yönelik askeri tehditler oluşturma çabalarını artırdığını vurgulayarak, Madrid Liderler Zirvesi, Kuzey Atlantik İttifakı'nın Amerika'nın çıkarlarını kolektif Batı'ya dayatma mekanizması olarak kalmaya devam ettiğini bir kez daha gösterdi.
NATO yönetiminin açıklamalarının aksine ittifakın faaliyetleri, uluslararası istikrarın sağlanmasına ve ittifakta yer alan ülkelerin güvenliğinin pekişmesine katkı sunmuyor, denildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, İsrail'in Ukrayna konusunda yapıcı olmayan ve taraflı söylem kullandığını belirterek, bu bizim için kesinlikle anlaşılmaz ve garipti dedi. Rusya ile İsrail arasındaki ilişkilerin kendi başına kötüleşmediğini belirten Zaharova, maalesef, son aylarda Tel Aviv tarafından yapılan açıklamalarda, kesinlikle yapıcı olmayan ve en önemlisi, taraflı söylem duyduk. Bu bizim için kesinlikle anlaşılmaz ve garipti. Çünkü İsrail, diaspora, hem Ukrayna hem de Rusya ile ilişkilere dahil olması açısından tablonun tamamını görmeliydi, dedi. İsrail'in Rusya karşıtı pozisyon sergilediğini ve sadece Ukrayna yönetimini desteklediğine dikkati çeken Zaharova, bunun Batı'nın tuhaf ve vahşi sesiyle uyumlu olduğunu ve soru işaretleri oluşturduğunu vurguladı. AB Komisyonu Enerjiden sorumlu üyesi Kadri Simson da üye ülkelerin enerji bakanlarının Brüksel'de gerçekleştireceği toplantı öncesinde açıklamalarda bulundu. Rusya'dan Avrupa'ya doğal gaz sevkiyatındaki düşüşün teknik nedenlere dayanmadığını belirten Simson, bu siyasi gerekçeli bir adım ve buna hazır olmalıyız, dedi. Simson, bu nedenle gaz talebimizi önceden azaltmak akıllıca bir stratejidir, ifadesini kullandı. Avrupa Birliği'nin kışa hazırlık için doğal gazda acil durum planını tartışacaklarına işaret eden Simson, Rusya'dan gaz arzında olası kesintilere hazır olmaları gerektiğini vurguladı. Hemen harekete geçmeliyiz, ifadesini kullanan Simson, kriz yaşanmadan önce gaz talebini azaltmaları gerektiğini aktardı.